Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Johnson oynayacağız.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Pikler bu şekilde.
Hepsini ez ve geç.
Tank kaldı. Ben de hemen alayım Johnson oynayayım dedim.
Minyonlar doldu.
Bakalım neler neler yapacağız. Hemen ormancımızla birlikte başlayalım. Şu W'yi açacağım. Çok rahat hızlı hızlı alırız zaten. Badang da gelmiş yardıma. Bayağı hızlı alacağız ya. Tamam, Badang çıksın. X P'miz bölünmesin. Şimdi piklere tekrar bir bakalım. Ormancı Roger. Arlott. Arlott tank mı? İlginç. Arlott'u tankta yapıyorlar. Yani solo'da alıp tank kasanı gördüm de tank olarak oynayanı ilk defa görüyorum. Çıkalım, burada tekiz. Tekken çok bir işimiz yok. Haya'nın gölgesi var mı acaba?
Geri çekil. İlk kan. Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Onu kestik. Bir tur çıkalım. Haya çıkabilir mi oradan? Çok, tamam, çok rahat çıktı zaten gölgesiyle. Tamam. Biz pasifimizi verdik ama çok da önemli değil zaten. Pasif olsa ne, olmasa ne. Şimdi bize bir fiziksel bot ver bu oyun. Görüyorsunuz karşıda dört tane A D var. Arlott'undan tutun, Freya'sıdır, Moskov'udur, Roger'dır. Yani bir Nana için bir tane Athena yaparım geçerim yani. Çok da gerek yok kasmaya. Büyü savunma için en azından. Tamamdır. Şuraya da itelim. Harika. Şu an oyundaki tek kill bizde. Onu da kasıtlı çalmadım yani. <laughs> İsteyerek olmadı. Şu Roger kaçmasın diye attım onu. Nana gelir mi buraya bir daha? Gelir sonra bir sürprizim var. Cık, gelmemiş. Aferin, böyle usta ol. O ne girmiş? Nana tamam, alev atışı girmiş. Tahmin ettiğim gibi. Şimdi Ayaz'da başlayacağım oyunumuza. Güzel. Layla çok iyisin oğlum. Oradan ölmeden çıktıysan sen bu oyunu biliyorsun. Yetişmedi maalesef.
Düşman katledildi.
Oraya da yetişemedik.
Takım arkadaşın katledildi.
Stun'ı yedi ama çıkar oradan ya. Ben daha fazla kovalamayayım. Buraya gelelim de biz hiçbir yere yetişemiyoruz ya. Tamam, al onu.
Düşman katledildi.
O da bizde kalmasın şimdi. Burada A D C'nin farmını biraz böleceğiz ama. Gelsene benimle.
Takımın kaplumbağayı katletti. Ulti kullanıma hazır.
Midi mi itelim? Tamam, midi itelim, öyle gidelim. Saldır sonra.
Katledildi.
Gel bakalım. Şimdi aşağıya gidiyormuş gibi derken bir anda Moskova döneceğiz. Aslında Nana'nın pasifi yok ya. Ya gel şuna. Bu ne yapıyor? Sen tank mank değilsin ha. Bakma öyle artistleniyor falan da. Gel gel. Kes şunu. Bunu da keseriz. Oo, Roger gelmiş. Tamam, çıktı o. Şu tavşanı yiyelim. Çıkalım, yeme yemeden çıktık. Güzel. Gel Beyza abim. Bir kişi gelsin benden. Şu Ayaz'da çıkacağım. Geliyor mu? Gelmiyor. Tamam, biz gidelim. Tek başımıza aslında çarpabiliyoruz oraya. Buraya görün. Abi yok mu şuraya bir hasarınız ya? Vallahi yok. Bu nasıl bir hasar eksikliğidir abim? Yani kimse mi tamamlayamadı orayı? Orada iki kişi bir canla kaçtı, şaka gibi. Ulti yok Valentina. Ben de gelip çarpsaydın kesmiştik adamları şimdi. Dinlemiyorlar ki, laf dinlemiyorlar ki oynayalım. Nana'nın cana bak, dur. Bekle. Aslında oraya gitmenin de anlamı yok ki. Kesersin onu. Güzel. Gel al buraya bakalım. Şimdi bekleme süresi... Ooo. Layla gitti. Bekleme süresi botu çıkmadığımız için ultimiz biraz geç dönüyor. Oradan gitme. Kule gitti zaten. Tamam, çıksın o. Şu Moskova'yı sıkıştıralım. Tamam, ben bunu tutarım ya. Şundan neye oynayalım. Hazır pasif yokken. Gör buraya.
İkide iki.
Kan yapacak bir şey yok. Tavşan olmuşsun. Oradan da salamazdım kili maalesef. Tamam, bunu da biz aldık. Şu an oyunda iki K farm farkı var. Öndeyiz. Şimdi ultim on üç saniye sonra geliyor. Şu Frey'i kesmişler mi hiç? Bir kere düşürmüşler ama yeterli değil ya. O adam öne geçmesin. Tuttum. Tamam, sen al kili. Güzel. Gel buraya. Devam devam devam.
Nana'yı bir kez daha kesmiş olduk. Harika. Nana'yı bayağı düşürdük ya. Kaç oldu adam? Adam bildiğin kışkırtma çekiyoruz. Bakalım. dört kere ölmüş. Dakika henüz altı. Çok güzel. Bir fani zaman yapalım. Ultimiz hızlı dönsün. Zaten öne geçtiğimiz için yani çok da hasar yiyeceğimizi sanmıyorum. O yüzden fani zaman şu an iyi oyun için. Şimdi ultim geliyor. yedi saniyesi var. Moskova burada. Gel buraya Valentina. Gel senle devam edelim. Badang gelseydi aslında daha iyiydi de neyse. Şu Nana'yı fokus atacağım. O zaten ölür orada. Gör benim. Oo, Freya geldi. Lan beni satmayın. Tamam ben öldürürüm de toplayın oraya bari. O öldü, o da öldü. Harika. Skorumuz çok iyi şu an. Layla nasıl bu kadar ezildi böyle ezdiğimiz oyunda anlamadım. Yani Moskova karşı ezilmesi biraz normal ama yani iki kuleyi verecek kadar düşmezsin. Ormancımız ne alem? Ormancımız da bayağı geride. Neredeyse farm farkı yok ormancı ile benim aramda. Şu an biraz kuleye oynamamız lazım. Gel Valentina, biz sana devam edelim. Seni bayağı bir öne geçirdim zaten. Gel. Biraz ekmeğini yiyelim. Oo, orası kalabalık. İşte aslında böyle pozisyonlarda Badang çok iyi oluyor. Dönemedim ya. Haritaya bakıyordum. La burada. Atladı üstüme. O tavşanı yersem ölebilirim orada. Giderek şunu da atalım. Tamam, o da ölecek. O da ölecek burada. Güzel. Hiç vurmayacağım. Roger burada, gelin. Ultim geliyor. Tamam, geri çekil. Bir tur geri çekil. Gireceğiz oraya. Ya da biri atlasın arabaya, şu Moskov'u keselim. Adam oyun bitiriyor. Hey alo. Gel gel.
Kuleniz yıkıldı.
Kes şunu. Güzel. Fani zamanda bitti an itibariyle. Şimdi bir antik zırh akar. Ondan sonra bir Athena yapacağım. Hemen peşinden bir yansıma zırhı düşünüyorum. Şu an dizilim böyle kafamda. E tabii duruma göre değişecek bunlar. Nana beş olmuş. Acaba pasifi var mı? Var. Badang bekle bir dakika, toplan.
Güzel. Kule açalım ya. Kule lazım. Kulede çok öndeler. Baksana Moskova ne yaptı oraya? Yol yaptı adam. Şimdiden itibaren Badang'la oynamaya başlamam lazım. Yani Valentina her ne kadar önde de olsa. Bin abi. Bin. Ha? Ne yapıyorsun oğlum ya? <laughs> Yani anlamadım niye böyle bir şey yaptı. Tamam, reisler geldi. O da öldü. Freya oynayacak mısın? Gel buraya, gel gel. Moskova boyunu ayrı ayrı oynuyor. Şu adamı bulalım bir yerden de. Sen red alıyor musundur acaba? Almıyormuş. Blue da. Oyna oraya. Taş attım. Tamam, kes onu.
Savaş büyüsü beklemedi.
Bir süre pasifi olmayacak.
Geri çekil. Savaş büyüsü beklemedi.
Bu Arlott kendi ölümsüz sanıyor herhalde ya. Bu çok artist oynuyor. Biraz baitleyeceğim şu Badang'a. Tamam, kesin. Sana attım Badang, zıpla. Oğlum ult Badang fisken yok mu canım benim? Tamam, güzel kesti orayı. Ben bir tur çıkayım. Benim işim bu kadar. Benden fazlası gelmez, kusura bakmayın. Moskova biraz sıkıntı ya. Adam ayrı gidiyor, şey yapıyor. Boyuna sıkıntı çıkartıyor bize. Roger, Roger, Roger gel buraya Roger. Sen benim ekmeğimsin. Güzel. Şimdi bir lord alabiliriz ama on ikiyi beklesek daha mı iyi sizce? Ama burada nanacık var. Tamam, o öldü Moskov. Güzel, kuleyi aldım. O da öldü. Tamam, sen de gel. Stun'ı atalım, çıkalım bir tur. Şu an tamamdır. İşimizi yaptık. Şimdi parlaktansa Athena yapmak istiyorum Nana için. Daha çok ani hasar kahramanı zaten. Gel buraya. Pençesi yokmuş ama sıkıntı değil ya. Şuraya itmek lazım bu oyuna. Moskova'dan tırsıyorum. Oyunu gider bitirir bu manyak. Hmm, Roger orada. Onları sıkıştıracağım şuradan. Tamam, Roger kaçtı orada. Ona yapacak bir şey yok. Lan. Aha, Roger nereye gitti? Güzel. Ona da tuttuk. Harika be. Çok iyi.
Gelin abi, kim geliyor? Badank. Badank gel arabaya. Atla arabaya Badank. Oğlum görsenize, kör müsünüz ya? Ayakta uyuyorsunuz yemin ediyorum. Tamam gir şunu. O da öldü. Ne yapsın daha bu Johnson size? Bakalım skorumuz çok iyi ya. Oradan oraya çarpıyoruz boyuna.
Bağlantı kesiliyor.
Ya böyle maçlarda fani zaman yapılıyor ya. Vallahi güzel de oluyor yani. Gel Badank. Badank gel. Heh. İyi uyandı.
Ulti kullanıma hazır.
Şuradan döneceğim hemen. Kim tutacak Lord'u? Yapışın. O onu kesti, onu kesti derken. Sadece Roger mı düştü orada? Muhtemelen bir de Nana'nın pasifi gitti. Devam et oradan. Bir stun da benden. Güzel. Şimdi şuradan Nana'ya da çarpalım. Bir de stun. Kill de bizde kaldı. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Bir şekilde kalıyor killer. Stun tutmadı. Taşı attım. Şunu attım. Bir de ulti atsak. Güzel. Şimdi Roger bize bir yetenek atsa yaşa, aşağı yatacağız. En iyisi haddimizi bilelim. Bir tur çıkalım. Şurayı itseniz aslında çok güzel olur ya. Ben base'imi atayım hemen. Ölümsüzlüğü de ver bana.
Ulti kullanıma hazır.
Kim geliyor? Badank mı? Gel. Bir tur bekleyelim. Tamam, şimdi çıkabiliriz. Canımızı da doldurduk. Şuradan bir bakalım. Yoklayalım kim var kim yok. Ormanın içinden gidiyorum. Görüş vermemek için minyonlardan. Badank, Badank duvarı kaldır. Ya adam. Tövbe estağfurullah. Dost mu düşman mı belli değil ya. Ultim geliyor, bekle. Az sabret, az sabret, gireceğiz oraya. Tamam, senin de var ultin. Şu arkadan. Tamam, onu kesti. Şuna yapacak bir şey yok gibi galiba ya. Oğlum kimse mi gelmedi desteğe? E satmışız biz. Ya ben oraya girdim şeyi düşürmek için de. Of ne vuruyor be. Bayağı bir öne geçirdik bu adamı da. Ona nazar değdi. Moskov farmladı ya. Adam full item oldu neredeyse. Bu şimdi ayakkabıyı da satar. Yapmamış bile adam.
Saldır.
Lord'u vermeyelim.
Ulti kullanıma hazır.
Şimdi ben Badang alıp gideceğim Lord. Alalım Badang'ı, gidelim bakalım.
Düşman lordu katletti.
Abi. M S giriyor, ne oluyor lan? Şuradan birini yakalarsak güzel olur ya. Aha Moskov. Yok mu görüş? Orada bir Arlott gördüm. Onun arkasında muhtemelen bekliyorlar ya. Aha. Güzel. Çık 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 çık. Bir tane aldık, yeter bize o. Lord Fight'ını öne geçirir bizi. Az önce telefon çaldı, o yüzden kaydı durdurmak zorunda kaldım. Güzel, Freya da düşürdük. Kim geliyor arabaya? Kim gelmek ister? Badank indi ya. Gelin. Gör burayı haya. Taşı attım. Bizim hasarımız öldü. Tamam, bu da ölecek burada bir şekilde derken oha. Yuh. Adam on numara beş yıldız oynadı ya. <laughs> O değil de Hayabusa'dan çok kilimizin olması. Şimdi oyunu nasıl kazanacağız biz? Biz daha ne yapalım? Nana gel buraya Nana. Nana kaçışın yok Nana. Hiç hiç hiç. Tamam döneceğiz sana da. Kesemezsin onu ya, gel. Oğlum. Neyse. Adamın kaçışı varmış demek ki. <laughs> Öyle hepten yok da değilmiş. Ama satma beni, dön şuraya bir vur. Gençler çok yalnız bıraktınız beni ama olmaz böyle. Ay ay. Son item. Hala ölümsüzlüğü niye çıkamadık? Biz niye bu kadar altın gelmiyor bize? Ya beş dakikadır şurada bir ölümsüzlük bitirmeye çalışıyoruz herhalde. Bize Lord lazım. Lord almadan bu oyun bitmez. Lord'u alalım, temizinden oyunumuzu bitirelim. Güzel. Ölümsüzlük bitti sonunda. Tam Badank geliyor base'e. Alalım reise. Hemen Lord öncesi bir kişiyi düşürelim. Birden fazla da olabilir. Hayır demeyiz. Güzel, orada iyi bir fight var. Giriyorum oraya doğru. Tamam. Taş da attım. Tamam bırakma. Çıkma çıkma çıkma. Devam, güzel. Bitirsene midden oyunu. Midden oyunu bitir gel. Kim geliyor? Bin.
Sana attım. Güzel. Abim sizin vizyonunuza tüküreyim ha ben ya. Gelin şurada oyun bitiyor ya. Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Biri orada lane itiyor. Bitmişti oyun. Oyun otuz kere bitmişti. Bir dalga daha geliyor minyon. Tam öldü. Vur şu kuleye. <laughs> Ya böyle vizyonsuzluk olabilir mi ya? Adamlar hala orada lord alıyor. Badang orada lane itiyor. Neyse. Kazandık bir şekilde. Yani M V P yüzde yüz bende. Şansı yok yani. Yüksek ihtimal bizdedir herhalde. Bakalım. Aynen. Tahmin ettiğim gibi. Dediğim gibi kıtı kıtını almışız aslında. Valentina da çok güzel oynadı. Güzel maç dediğim gibi. Johnson da bu şekildeydi. Hemen bakalım hasarımız kaç? yüzde on altı. Lan Layla'nın iki katı vurmuşuz ya. <laughs> İnsan azıcık utanır. Neyse. Görmedik diyelim. Layla iki katı vurmuşuz lan. <laughs> Şaka gibi. Aklım almıyor. Yani Moskova oyun genelinde bize biraz sıkıntı çıkardı. Sürekli lane itiyordu, split atıyordu. Onun dışında zaten genel olarak ezdik. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.